Merhabalar arkadaşlar. Aracımız her zaman olduğu gibi pis. Kule gergisinden bahsetmek istiyorum. Birçok arkadaşımız merak ediyor. Bu nedir, ne işe yarar diye. Kule adı verilen bölüm burasıdır. Amortisörün şasiye bağlandığı bölüme aracın kafa bölümündeki kule denir. Karşılığı da bu taraftadır. <clears throat> Öncelikle belirtmek isterim ki sahip olduğumuz bu araç Civic şimdiye kadar üretilmiş en rigid Civic şasisine sahip. Yani şimdiye kadar üretilmişler arasında en rigid şasiye sahip. Şasinin daha rigid olması böyle bir parçaya gerek olmadığı anlamına gelir mi? Gelmez. Neden gelmez? Öyle ya da böyle araç virajlarda direksiyonu çevirirken bir gövdede, kulelerde ister istemez bir esneme oluyor. Bu şekilde bu esnemeyi içeriden destekleyerek uzun vadede şasiyi desteklediği gibi sürüşe çok ciddi anlamda netlik kazandırıyor. Direksiyonunuza hissiyat olarak netlik kazandırıyor. Virajlara girerken daha güvenli ve daha yüksek hızda aynı şekilde, yani eski girdiğinizden daha yüksek hızda eski girdiğiniz konforda girmenizi sağlıyor, öyle söyleyeyim. Özellikle sedan araçlarda arkası biraz daha yumuşak olduğu için bu parça ciddi anlamda nasıl söyleyeyim, eğer performans istiyorsanız, viraj performansı istiyorsanız bu parça gerekli. Spor yay, ince yanak lastik, büyük çap jant istiyorsanız bu parça elzem. Çünkü birkaç arkadaşımızın kendi yorumlarını dahil etmek istedim. Bu ürünle alakalı kendi kullanıcı yorumlarını anlattılar. Videonun sonunda ona da yer vereceğim. Bu ürünü ilk grubumuzdaki arkadaşlar için yaptık. Ve yani maliyetine yakın bir rakamda çıktı. Bu videoyu hangi yılda, hangi dönemde izlersiniz bilmediğim için burada fiyat veremiyorum. Ama almak isteyen arkadaşlar videodan bana ulaşabilirler. O dönemdeki verilebilecek en uygun rakama verebileceğimizden emin olabilirsiniz.
Merhaba. Aracıma kule gergisi takmadan önceki hali ve sonraki hali arasındaki farklardan bahsetmek istiyorum. İlk öncelikle ilk durduğum yerde direksiyonu çevirdiğimde direksiyonun bir tık daha toklaştığını ve sertleştiğini hissettim. Sonra aracımı virajlarda denedim. Ön kafadaki gövde salınımı neredeyse tamamen gitti. Virajdan viraja attığın zaman aracı kafa son derece rigid bir şekilde yol tutuyor ve kafadan kayma neredeyse yapmıyor.
Yüksek hızlarda, virajlarda daha çok güven veriyor. Artısını en çok hissettiğim modifikasyonlardan bir tanesi oldu.
Evet, bir süre kule gergimizi deneyimledim. Virajlarda daha iyi direksiyon tepkimeleri aldığımı hissettim. Zaten işin mantığına da bakarsak viraja girdiğinizdeki kuleler arasındaki esneme payını tek bir kuleden alıp ikisi arasında paylaştırarak lastik tabanlarının yere daha iyi basmasını sağlıyor. Bu şekilde de araç viraja daha iyi, daha rahat girebiliyor.
Kule gergisi kullanırken daha standart lastiklerle bile, o yanaklarla bile daha direksiyonu daha dokunur dokunmaz tepkiyi hissediyorsunuz direksiyonda. Anında bir netlik geliyor. Yani bunu hissetmemek imkansız gibi bir şey. Daha araç dururken, direksiyonu çevirirken bile bu direksiyondaki hissiyatı anında fark ediyorsunuz. Çok eğlenceli bir hal alıyor bence. 1.3 bar, Type R'da kullanılan radyatör taşırma kabı kapağı. Orijinali 1.1 bar ve gördüğünüz gibi hiçbir akıntı yok. Burası da hiç temizlenmemiş bir yer. Aklınızda olsun. Aklınızın kenarında kalsın. Modifiye listesine eklersiniz. Arkadaşlar iyi akşamlar. 3000 kilometredeki hava filtresinin durumu gördüğünüz gibi. Bu filtre 3000 kilometrede. Bilemediniz 5000 olsun. Öyle bakım zamanı geldi. Ben biraz daha kaytarayım. Param cebime kalsın. O paralarla künefe alayım, tatil yapayım diyorsanız bence yapmayın. Saygılar. Yeni filtremiz. Bunlar hafif yağlı tip filtre. Bu da eski filtremiz. Bu da bakım zamanı gelmemiş, erken değişen filtre. Bakın burada börtü böcek falan. Burada yuva yapmışlar. Vatandaşlık için seçimleri bekliyorlar.